Evet arkadaşlar, şimdi de şu option'a bakalım. Şimdi arkadaşlar bu sekmede istek başlıkları, yani header'lar, e, istek motoru, tarama sonuçları, grep eşleşmeleri, yönlendirmeler, her şey burada arkadaşlar. E, bu taramayı başlatmadan önce bu seçenekleri intruder üzerinden, yani intruder arayüzünden dead issue intruder, yani şu arayüzden de değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi request engine olan yerde bir bakalım. Arkadaşlar bu alanda intruder taramalarında H T T P istekleri oluşturmak için kullanılıyor. Yani kullanılan motoru kontrol ediyor. Ee, buraya kadar start time, e, şu start time'ı anlatalım arkadaşlar. E, bu seçenek taramayı hemen başlatmaya, belirli bir süreden sonra veya duraklatılmış bir durumda olan işlemi başlatması, yani şu on dakika sonra. Yani bu şekilde buraya da yazı yazılıp mesela buraya beş, buraya üç verilmiş. Yani bu iki bin. Yani burayı değiştirebiliyoruz arkadaşlar. E, şu atak olan yerde e, store bu seçenekte taramalara ait istek ve yanıtların içeriğinin kaydedilip kaydedilmeyeceğini belirliyor arkadaşlar. Yani istekler ön tanımlı olarak kayıt olsun tikiyle birlikte gelmiş. E, şu seçenekte yapılandırılmış tarama isteklerinin yanı sıra hedeflenen parametrelerin temel değerini içeriyor arkadaşlar. E, böylece tarama yanıtları karşılaştırılabilip yani o hale geliyor. E, use olan seçenek e, normal olarak tarama iste, isteğinde bulunuyor. Yani normal bir tarama ama e, sunucudan yanıt gelmesi beklenmeksizin bağlantıyı kapatıyor arkadaşlar. E, bu işlev hedef sunucunun yorulmasını sebebiyet de verebiliyor. E, store olan seçenek Burp'ün her sonuç için tam payload değerlerini kaydetmesini sağlıyor. E, bu seçenekte yani seçilmiyor arkadaşlar. Yani zaman harcıyor. Yani alan, çok fazla bir alan harcıyor. O yüzden de seçilmiyor.
E, grep olan yere gelelim. Bu alanda ki ayarlar tarama yanıtlarında belirtilen ifadeleri içeren sonuçları işaretlemek için kullanılıyor. Yapılandırılan her öğe için Burp Suite öğenin yanıt, yanıtta bulunup bulunmadığını gösteriyor. Yani bir onay içeren sütun ekle, eklemesi için. Mesela şurada hatalar var. Yani burada onay gerektiriyor. Ee, örneğin parola saldırılarında şifre hatalı, giriş başarılı gibi cümleler buradan ekleniyor arkadaşlar. Mesela burada göründüğü gibi buraya ekleyebiliyoruz. Hatalı giriş ekleyelim madem öyle. Hatalı giriş, giriş başarılı. Bu şekilde eklemeler yapabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ben Türkçe yazdığım için burada çıkmamış. Yani şu şeyler bir de ı'lar orada böyle çıkmış arkadaşlar. Ee, burada başka ne var? Arkadaşlar şurası regex, yani düzenli ifade mi yoksa text ifadesi mi? Yani regex mi test mi olsun? Burayı belirtiyor. E, şurası büyük küçük harfe duyarlı olup olmayacağını gösteriyor. E, bu da başlık. Yani satırların bu işlemde muaf tutulup tutulmamaya, yani tutulmayacağını, yani başlıkların H T T P başlıkları satırları bu işlemden muaf olsun mu olmasın mı onu gösteriyor. Başka bir de şu start attack var arkadaşlar. Bu da intruder için yapılandırma ayarlarını gerçekleştirmemize yarıyor. Yani e, buraya tıkladığımız zaman taramaya başlıyoruz. Her tarama işlemi için ayrı bir pencere bize veriyor. Açılan bu pencerede taramanın oluşturulduğu şekliyle birlikte sonuçları da bize gösteriliyor arkadaşlar. Yapılandırma ayarlarını gerçek zamanlı olarak da değiştirebiliyoruz.
Şuraya bastım. Bir şey verecek mi bize bakalım. Evet. Yani bu şekilde arkadaşlar. Burada şimdi arkadaşlar bu result sekmesinde sonuçlar sekmesi tarama yapılan her isteğin ayrıntılarını içeriyor. Yer alan tüm bilgileri filtreleyip yani filtreden geçiriyor ve açıklama da yani şuraya açıklamalar burayı nasıl göstereceğiz? Yani sonuç tablosu olarak bu bize gösteriyor arkadaşlar burası. Yani sonuç tablosunda sonuç numarası request olan yer, e, buralar payloadlarımız arkadaşlar. Şu status oluşturulmuş, yani iki yüz verince yani doğru veriyor ama yani açtığımızda doğru olmadığını daha önce de gördük zaten. Şimdi arkadaşlar burada e, sonuç tablosunda istek numarası, kullanılan payload, durum kodu yani status code, error, timeout durumu, içerik boyutu ön tanımlı olarak bize göre verilmiş. Şunu böyle yani şurası ön tanımlı olarak gösteriliyor. Tabloyu tabloya görüntülemek istediğiniz yeni bir kolon eklemek isterseniz aynı pencere içerisinde üstte yer alan columns alanına tıklayarak seçebilirsiniz arkadaşlar. Şu columns olan yerden buralara mesela biz buraya eklemiştik hatalı giriş. Mesela şunu göstermesin. Timeout'u bunları, bunları böyle ekleyip çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Burada başka ne anlatabiliriz? Ee, Arkadaşlar, burada sonuç sekmesi. Burası da bu kadar kalsın arkadaşlar. Bunu kapattım. Ee, diğer derste repeater'e geçeceğiz. Şimdilik bu kadar.